Vız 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 yaz rüzgarı esiyor, çiçekler dans ediyor, mutlu ağaçlar. Simba neşeli bir melodiyle zıplıyor, sıcak ve altın rengi öğle vaktinde. Aniden ah hayır, bir çığlık duyuluyor. Küçük kanatlar gökyüzünde sallanıyor. Bir bal arısı endişeyle bağırıyor. Yardım edin, kovam düşen bir ağacın üstünde takılı kaldı. Simba cesur ve Simba nazik, her türden arkadaşa yardım eder. Yumuşak pençeleri ve tatlı bir kalbiyle her kurtarma mutlu bir başarıdır. Ağaç eğilmiş, kova düşebilir, bal altın toplar gibi damlıyor. Arılar korkarak etrafta uçuyor. Simba fısıldıyor, korkmayın. Dikkatlice gövdeyi tırmanıyor, pençeleri sabırlı hafif gibi. Adım adım kovanın yardımına koşuyor, bal arılarını güvende tutarak hayatta tutuyor. Simba akıllı ve Simba hızlı, arkadaşlarına yardım etmek en iyi numarası. Küçük arılar neşeyle alkışlamaya başlıyor. Yaşasın kahramanımız burada. Kova kurtarıldı ama bal döküldü. Yapışkan nehirler, altın tepeler. Simba gülümsüyor, hadi birlikte çalışalım. Temizlik yapmak her zaman eğlencelidir. Arılar hızlı uçuyor, Simba süpürüyor. Birlikte bal yığınlarını temizliyorlar. Yakında çiçekler o kadar parlak ışıldıyor ki ve arılar mutlu bir uçuşla dans ediyor. Simba cesur, Simba gerçek, başka insanlara yardım etmek aslanların işidir. İyilik ormanı parlatır, her yere birlikte gideriz. Gün batımı pembemsi tonlarda parlıyor. Simba bir nehrin kenarında oturuyor. Arılar yumuşakça vızıldıyor. Güvende ve özgür. Teşekkürler Simba, her zamankinden tatlı. Simba kıkırdıyor, kuyruğu yukarıda. Gökyüzünün altında altın bir kalp.